Buraya en alta bir kutucuk ekleyeceğiz. Ve bakın burada tek onay kutusu demiş. Onu işaretleyelim. Bu alan zorunludur. Mutlaka işaretleyeceğiz. Evet, buraya da K V K K aydınlatma metnini okudum yazabiliriz. Böyle bir sayfa hazırlamışız mesela. Bunun U R L'sini kopyalıyorum. Onun altını çizdi. O metne böylece erişebiliyor kullanıcılar. İletişim formunu dolduran insanlar da e, kendi I P'lerini buradan görebileceğiz. Bize iki tane bilgi veriyor. Site anahtarı ve gizli anahtar. Site anahtarını şuradan kopyalayı basıp kopyalıyorum. Google reCAPTCHA site anahtarı kısmına yapıştırıyorum. O gizli anahtarı da kopyalıyorum. Onu gelip buraya yapıştırıyorum. Bakın burada reCAPTCHA demiş. Buna tıklıyorum. Şuraya geliyor. Evet, bakın ben robot değilim şeklinde geldi.